Vay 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 vay. Vay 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 vay.
Kerem abi.
Perihan Hanım. Perihan Hanım. Size harika bir misafirim var.
Perihan Hanım kim abi?
Sen Perihan'ı mı merak ettin? Teyzem diyelim.
Ha ben de teyze diyeyim. Olur abi, bana uyar. Kerem abi burası tam olarak ne abi?
Kız meslek lisesi. Gel göstereyim.
Hoş geldin.
Sağ ol.
Rica ederim.
Abin mi?
Evet.
Ben de Feride. Kusura bakma, biz abinle biraz...
Anladım. Yani aranız pek hoş değil.
Hiç hoş değil aslında.
Feride.
Sağ ol. Bundan sonrasını biz hallederiz.
Yalçın, bırak onlar misafirlerimiz. Hadi herkes içeri. Bana bir çay borcum vardı. Hadi gel içeri.
Başka zaman öderim.
Kardeşin zor bir gün geçirdi. Biraz soluklanın. Bir şeyler yiyelim. Cevaplar soruların içinde gizlidir evlat. Sorulardan kaçarak cevapları nasıl bulacaksın? Gel.
Sağ ol.
Vay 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 vay. Fırat buradan.
Kahveniz Tahsin Bey.
Sağ ol Gülten. Perihan nerede?
Odasında dinleniyor efendim. Afiyet olsun.
Abi bura komple mi bu?
Hoş geldiniz Kerem Bey.
Sağ olasın Gülten teyzeciğim.
Kerem oğlum hoş geldin. Arkadaşını da getirmişsin.
Evet. Ama kendisi öyle de çok da arkadaşım değildir. Çünkü kendisi benim can dostumdur. Kardeşim gibi diyelim.
Senin can dostun, kardeşin.
Peki öyle olsun.
Tanıştırayım. Fırat.
Kerem, arkadaşını da al gel benimle.
Kerem,
Buyur teyzeciğim.
kim bu?
Ben çağırdım iş için.
Babam çağırdı teyzeciğim. İş için.
Ben sana eve iş getirme demedim mi Tahsin?
Gelin buraya.
Bana bak. Ben ne diyorsam onu yap, tamam mı? Çok eğleneceğiz.
Tamam abi.
Evim nerede Hasibe?